HaRuN Bay'dan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu Çince Brawl'ın iki videomda da sesim çok kötü çıktığı için anlaşılmamış. Ümit ediyorum bu kez de çık bu kez çıkmayacak bir problem yaşamayacağız. Ve size Çince Brawl'ın nasıl indirildiğini göstereceğim. Arkadaşlar, Çince Brawl'ı artık bu şekilde indiremezsiniz. Benim telefonumda indirilmiyor yani. Sizde indiriliyorsa deneyebilirsiniz. Buradan Google'a gireceğiz. Yine Google işimize yarayacak ama şu şekilde hemen bu geçtim, birazcık donuyor benim. Evet, şimdi buraya arkadaşlar b s nokta q q nokta com yazsana, yazsanız çıkacak site bu. Bak, bu site direkt size çıkıyor zaten. Buradan tıklıyorsunuz, ediyorsunuz. Bu devir kapandı. Yeni devirimiz arkadaşlar TapTap. TapTap ile indiriyorsunuz. Buraya Google'a TapTap yazıyoruz. İlk değil, ikinci değil, üçüncü site. Bak şu Chan Chin Chon sitesi. Chan Chin Chon diyeceğim bu siteye. Giriyorsunuz bu siteye, Chan Chin Chon sitesine arkadaşlar. Garip garip böyle şeyler geliyor. Burada tıkladık. Aşağıda böyle yeşil bir ikonla TapTap var. Ona tıklıyoruz. Tamam, tıklayamamışım. Tıklıyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika dur. Tap tap'a tıklıyoruz. Ne oluyor lan? Ben de TapTap yüklendiği için arkadaşlar direkt e, TapTap'a yönlendirmiş. Siz oraya tıklayacaksınız. TapTap yükleyeceksiniz. Ve yine de indir diyeceksiniz ve Çince Brawl'ı oradan bulup indireceksiniz. Ya TapTap'a gireceksiniz. Yüklendi ya, TapTap'a girdiniz. Açılmasını bekleyeceksiniz. Beni direkt orada otomatik attı. Ve buraya normal Türkçe bir şekilde, İngilizce işte deniyor buna. İngilizce bir şekilde arkadaşlar buraya tıklayıp şu üst kısma tıklayıp Brawl Stars yazacaksınız zaten. Bak B R yazdığınızda zaten çıkıyor. Brawl Stars yazıyorsun çünkü burada genel olarak e, Çince olduğu için. Bak şu alttakini açmadım ben. Alttakini indirmedim. Bu alttakini de deneriz arkadaşlar. Bakın şurada farklı bir mod var. Şunu da deneyeceğiz, tamam mı? Bu da aklımda, merak etmeyin. Bir sonraki videomda da bunu denemiş olacağım. Evet, garip. Bu da, bu da bir indirme şeyi yani. Neyse, biz yukarıdakine tık şuna. Yukarıdakine tıklıyoruz ve indiriyoruz. Benimki zaten inmiş. Şu yeşile tıklıyorsunuz, indiriliyor. Daha sonra kapatabilirsiniz. Kendisi otomatik iniyor. Ve indikten sonra da yüklemek için bu bilinmeyen uygulama üzerinden izin vere tıklıyorsunuz. Şimdi indirdik. Bu oyunu bunu indirme şeklini Berat Orkun'dan gördüm. Çünkü diğer şekillerde hiç yapamıyorum arkadaşlar. Ya kendi yaptığım videoyu açıyorum, bakıyorum, sesi kendim yaptığım için hatırlıyorum. Olmuyor.
Ama şimdi ne olur ne olmaz WeChat'i de indirdim, kaydolmadım. Boşa vakit gitmesin diye Facebook'um zaten her zaman Dragon City yüz bir okey falan oynuyorum. Şimdi sizlerle beraber ilk ilk defa şu anda girdik, gidiyorum. Hesap gitmiş olabilir, hiç sıkıntı yok. Yepyeniden bir seriye başlarız sizlerle beraber. Yani bu eğlenceli olur. Şu anlık oyunun açılması, hızı falan her şeyi karşınızda olacak. Bir de oyunun sesini kapatacağım. Çünkü sesim oyunun sesiyle karışıyor. Ya ben konuştuğumda oyunun sesi yükseliyor. Ve beni anlayamıyorsunuz. Ve şu an oyun açılmıyor. Şom ağzıma. Her zaman maviye tıklarım. Ve evet, WeChat'e kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar bizim burada. Ben o zaman WeChat'e de bir kayıt olayım. Oyunumuz normal şekilde ama ne oluyor? Heh. Ama ben güncelleme yapmayı bilmiyorum. Bunu da YouTube'dan öğreneceğiz ya da bir yerden öğreneceğiz artık. Çünkü her güncelleme geldiğinde ben bu oyunu silmek ya da bir şey yapmak istemiyorum. Güncelleme nedeniyle gitti. Şimdi benim TapTap'ıma kayıt olmam gerekiyor. Ben bir TapTap'a kayıt olayım. TapTap diyorum ya. WeChat'e kayıt olup geleyim arkadaşlar. Belki de hala WeChat'e nasıl kayıt olunduğunu bilmiyorsunuzdur. Buradan oturum açı tıklıyorsunuz. Sizi kandırıyorum. <laughs> Şaka şaka. Diğer giriş seçeneğine buradan tıklıyorsunuz. Ve Facebook ile giriş yapına tıklıyorsunuz. Burada birazcık bekleyeceksiniz. Evet, bekliyoruz. Ve bizi bir yere atıyor. Ben bir kere daha dokundum ama belki yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Bilmiyorum. Bir saniye. Bir açılsın bu. Fazla beklemeyin siz. Bir saniye, ben hemen kayıt olayım. Şimdi oturum açılıyor diyor. Bekleyeceğiz. Bunları bir, bir saniye. Belki bir yine numaram gerekebilir. Bir bakacağım. Arkadaşlar orada e, S M S kodunu doğrula diye bir şey çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Orada numaranız ya da e-postanız çıkacak. Ben numaramı yazdığım için numaram çıkıyor. Onu da kapatmak zorunda kaldım. Bir kod gelecek elli beş saniye içerisinde. Gelmezse bir, bir daha gönderebiliyorsunuz. Tekrar gönder diye bir seçenek çıkıyor. Oturum aç, aç dedim. Ve şu an oturum açılıyor da bekliyoruz. Beraber. Sizlerle beraber yani her şeyi beraber yapıyoruz. Sadece indirmek bir tık uzun sürüyor. TapTap ve Brawl Stars Çincesini indirmek birazcık uzun sürdüğü için ön kayıttan onları yaptık. Oturum açılana kadar siz bir bekleyin.
Arkadaşlar oturum iki saattir açılmıyor neredeyse. Yani bayağıdır açılmıyor. iki dakikadır bekliyorum ve açılmıyor. Tekrardan yani herhangi bir yere dokundum ve Facebook ile bağlana tıkladım. Orada yeşil yazıyordu zaten arkada. Şimdi bak şu arkadaki plan çıkıyor. Şimdi oturum açılıyor diyor ama açılmıyor. Bu ne ya? Ben bir bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an yedi dört geçiyor. Bir yedi geçe açarım. Yani eğer yedi geçeye kadar olmazsa. Dur açıldı. <laughs> Abicim. Ya sen nasıl bir şeysin? Deli misin? Divane misin? iki saat açmıyor, sonrasında tek de açıyorsun. Nasıl bir şeysin kardeşim ya? Evet, şimdi yüklenimde takılı kaldır. Değil mi? Anca öyle kalırsın. Bunda böyle kalırsın. Şunda şöyle kalırsın. Neyse. Uzun lafın kısası şu anlık WeChat'e de kayıt olmuş durumdayız. Şu kısım artık sizden bir atlayayım ben. Direkt oyunun açım aşamasına geleyim. Bu kısımlar artık yeterli. Nasıl indirildi, nasıl açıldı falan gösterdik. Ben kayıtım oldum, çıkarım buradan arkadaşlar artık. Yani bir şey ne olursa olsun. Oyuna şimdi tekrardan giriyoruz. Allah. Gelsin dolmalar. Uzuna döndük ha. Şimdi yine bir bekleme süresi olacak. Ben direkt ana ekranda açayım. Evet, şimdi buraya soldaki tike basıyoruz. Şuna. Sonrasında da WeChat sekmesine basıyoruz. O WeChat'e otomatik bağlanıyor kendisine. Evet. Ayarlara geliyoruz buradan bak. İzin ver tıklıyoruz. Kabul et ve devam et diyoruz. İzin vere tıklıyorsunuz buradan. Ahmet Yıldırım'ız zaten ve arkadaşlar <laughs> tekrardan ama tekrardan Çince Brawl Stars'ın gerçek bir şekilde nasıl indirildiğini size gösterdim. Bakalım şimdi daha tam okey olmadı. Oyun bir açılsın. Oyunu bir açalım. Biz de bir rahatlayalım. Rahat rahat Çince Brawl Stars'ımızı indirelim. Evet. Evet, burada çarpıya bastık arkadaşlar ve şu anda yeni gelen karakterimiz At Kafa Kardeş. Ben bunu At Kafa Kardeş diyeceğim. Zaten güzel bir kostümü de var. İsmi ne? What the? Olmasa bir oyundan çıkıp arkadaşlar. Sanırım oyundan çıkıp girdiğinizde tekrar oluyor. Tekrar kayıt falan oluyorsunuz. Tekrardan halloluyor. Yani iki saat ediyorum, ediyorum. Siz tabii biliyorsunuz ama yani beş on dakikadır uğraşıyorum. E olmadı. Böyle bir son oyundan çıkıp bir daha denedim. Bir daha her şeyi okudum. Dikkat her şeyi yaptım. Ne yapayım, bir kez daha deneyeyim dedim, oldu.
Yani deneyin. Hiç sıkıntı yok. Olmuyorsa oyundan bir kere çıkacağız demek ki. Peki bunun güncellemesi de aklıma şöyle geldi benim. Ee, tap taptan güncelleriz de. Oyunu aç bana artık. Cinnet geçirttirtme ortamı. Sonunda! Okey, buydu herhalde. Allah'ım yarabbim ya Resulallah sana sonunda. Oyunun sesini bir kıs. Allah'ım sonunda ya. Dur lan. Allah'ım sonunda. Bir oyunun sesini kapatayım. Abiler, arkadaşlar, canlar, güzeller. Arkadaşlar çok uzun zamandan sonra Çince Brawl Stars'ın yeni bölümleri tekrardan gelmeye başlayacak. Aha. Şunlara bak. Bir de şurada yine ne satıyorsun bize beleş kardeş? Beleşçi kardeş burada ne, bize neler satıyor? Beleşçi kardeş nerede? Bize böyle güzel güzel beleş beleş eşyalar veren şey hangisiydi? Önce bir ona bakalım. Şu an oyunun sesini kapattım. Arkadaşlar. Yok ki kanka bende ondan. Şuna basalım. Buna bakalım. Aha bu yok bu değil ama değiştirmişler galiba. Şu an bir şeylere basıyorum rastgele ama. Bir de şu üstteki tamam. Şimdi gelen kutumuza bir bakalım. Ne gelmiş? yüz altın. Sukekin yani şey bunların okey. Bir de rozetler. üç tane rozet. O ne lan? Güzel bir rozet vardı. O neymiş? Bir şey diyeyim, iyi bir rozet çıktı ama hangisinin de o? Gas'ımın değil. Gas yok çünkü bizde. Bir Nita'ya bakalım. Nita'nındır yüksek ihtimal. İyi bir şey çıktı çünkü. Aynen bu. Tamam tamam. Okey okey. Bir dakika, bu oyunda şey de mi yok? Dur bir dakika. Aa var, tamam, o var, okey tamam. <laughs> Bir de bunlar hala duruyor tabii ki de. Yeni bir enderlik, yeni bir kostüm enderliği gelmiş oyuna ve beş yüz altmış yedi tane görevim olabilir mi? Hmm, şöyle bir bakalım.
Evet, insanlar olabilir diyor. Çünkü şu an gözüken o Çince bir şey yazdığımda da yani beş yüz altmış yedi neyin anlamında bilmiyorum. Dükkana bastım şu anda, evet. Oyun donuk bir şekilde dükkana bastım çünkü. Evet, açıldı. Vay, Minotaur Bull. Ay Minotaur, evet, Minotaur Bull kostümü ucuza verilmiş, iki yüz elli tanesi. Abiler bizde yok bunları yalnız. Sizin de para biriminiz bizde yok. Evet, oha, mega kutu. Mega kutu başka ücretsiz bir şey. Şu an en önemlisi mega kutu bizim için. Bu başka da üç. Ana. Ha, yanında paket teklifiymiş. Yüz altını açabiliyoruz zannettim. Bütün altınlarımı boşalttım. Feda olsun, feda. Neyse, önce bir hiper şarjımızı alalım. Aa, hızlanmış ha. Dükkan hızlanmış. Vallahi hızlanmış. Ben bir konuşmayayım. Şu Star hediyesini de açalım. Sonra da şu mega kutunun açılışına bir geçelim. Bayağıdır açmıyorum yani. Normal Hile Nus Brawl'da da güzel gitmiyor. Kutu açmıyorum çünkü. <laughs> Güzel gitmiyor dediğim. Hay şu malzeme sıçayım bir de. Yani oyun donuyor. Neyse, ben bir azıcık ses açacağım. Fazla değil. Belki konuşurum arada. Ses çıkabilir diye. Sesim full zaten, ben oyunun sesini kapatacağım. <laughs> Ay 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 ay. Hay şu ağzıma sıçayım ya. Affedersiniz ama yani. O gizemli. Oo, Charlie'ye kostüm, örümcek Charlie. Çok tam. Oo. Bu ne biçim lan, arka plan iyiymiş. İyi bir arka plan. Bir şey çıkmadı. Bu da sonuncu herhalde, bilmiyorum. Kaç tane veriyorsun? Ha, gizemli. Ay gizemli diyordum. <laughs> Süper Ender. O iyi verdi şu an ha. Güzel verdi. Yukarıda iyi bir iyi, aman neyse. Ben konuşmuyorum, boş verin arkadaşlar. Allah Allah. Bitti. Şimdi mega kutu açılıyor. Mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Bu oyunda da mega kutu yoktu ama bu oyunu özel ücretsiz mega kutu vermişler. Evet ve mega kutuya abicim kral ya. Bastım. İki. Karakter. Ya ama ya. Ama ben sevindim ya. Sen niye bana ban yaptın hi? Ben sevinmiştim ama.
Evet. Bunu da alalım. Ve şu, belki merak etmiyorsunuz ama ben çok merak ediyorum. Şu beş yüz altmış yediye bir bakayım. Bu arada oyuna iki gün sonra güncelleme gelecek. Anladınız mı? iki gün sonra güncellemesi var. Yani ne yapacağım ben de bilmiyorum. Güncelleme sorununa da bir şey bulmam lazım benim artık. Cidden beş yüz altmış yedi tane görevim mi var? Yok, o kadar yok. Dur, bu beş yüz altmış yedi. Aha. Dur, aha. Aha, bu beş yüz altmış yedi bu şey. Ha, dört tane aldık. Hemen açalım. üç. Hadi bakalım sonuncusundan. Güzel bir şey. Hiçbir şey vermedi. Evet. Başka ne var? Aha, buradan da dört tane almışız. Hadi ver bir şeyler. Hadi videonun hatırına efsanevi. Videonun hatırına efsanevi. Bu da sonuncusuydu. Bakalım başka. Aha burada. Oha, oha var var. Çıt çıt attık. Bir şey çıkmadı. Aha gizemli. Neyse, aksesuarlar çıktı en azından. Kurtulduk artık. Önce aksesuarları bir almam lazımdı. Bu da sonuncusu. Aha yine gizemli. Hadi oğlum. Altın ne ya? Daha var, daha var. Oha. Oha, daha çok var. Yoo, bu da bundan sonraki mi sonuncu? Bu muydu sonuncuydu? Evet, son iki sonuncuymuş. Ve sonuncusuydu bu da. Daha yok. Ve çıt çıt atıştık destansı. Güzel, yüz kredi çok güzel. Bir mega kutu açacağım. Edgar geliyor. Edgar. Edgar varmış, pardon. Edgar'ın kostümü var geldi. Destanstan güzel oldu bu. yirmi dakikalık bir video neredeyse ilk defa. İlk defa demeyelim de Minecraft videosu dışında yani yirmi dakikalık bir videom yok. Bir gideyim bakayım ben arkadaşlar şu kaç tane şeyim var benim. Evet şimdi. Kaç kredimiz var? iki yüz elli sekiz tane kredimiz var. Bir tane açabiliriz. Ama ondan önce iki yüz elli sekiz tane kaç kredi veriyorsun? beş kredi beş kredidir. Ben buradaki beş krediyi alırım. Yani ne de olsa kredi kredidir. Burada önemli kredi kredidir. Diğer tarafta asla almıyorum. Dükkana onun için nadiren geliyorum. Zaten kataloğa direkt karakterlerden girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Mega kutu uzun zamandır açmadım ve açtığımda haz almadığım bir şeydi. Şu anda aylar aylar sonra yine haz alarak açacağım bir mega kutu olacak. Ve Oyun çok donuyor. Oğlum iki gün var, yeni yüklemişim ben, niye alayım, mal mıyım? Ve açtık. Bir yerde hiç, hiçbir şey çıkmadı. Boşa kredi gitti. Neyse, biz bunu hallederiz arkadaşlar. Daha çok toplarız. Hepinizi çok seviyorum. Her zaman HaRuN Bay'la kalın. Daha fazla Çince Brawl Stars için de bu kadar izleyen yoktur ama like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.